Helal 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 alıyoruz hemen arbaleti.
Yat oğlum. <laughs> Kozmik.
<laughs> Cem abi saldır bunu, çaktım kafasına bir tane.
Bir dakika oğlum.
Bir tane çaktım.
Ye, yedi bir tane.
Vurun.
Nerede?
Ayıp denilen bir şey ne olduğunu bilmiyor mu? <laughs>
Abi benim bir tane vurdum ama. Ah be.
Nope. Lan ne yapıyorsun?
Oğlum bunlar Sub-Zero'lar lan galiba. İçeridekinin kıyafet Sub-Zero'yla aynı.
Ağzını sıçayım Vural.
Beyler hadi hadi.
Oğlum siz niye oraya gittiniz?
Ağzımı.
Ben yine.
Siz ne yaptınız abi?
Kışkırtma çekiyor bana burada ya.
Ne atladılar, geliyorlar.
<laughs> Saldırıya geliyorlar.
Lan da ben.
Aa! Bir dakika, bunlar beni ezmeye çalışıyor.
Erdem.
Help me! Help me! Aa, eziyorlar.
Vurdum bir tane, bir tane vurdum. Ben alana koşuyorum, alana koşuyorum.
Havalayacaklar beni.
Lan help help lan.
Alana koşuyorum. <laughs> Abi.
Lan! Hava yiyeceğim. Çok korkuyorum. Hayır. Ya
Vural
Sakin olun.
Vural senin oynayacağın oyuna sıçayım ya.
beni muta git. Vural. Vural solda adamım.
Senin oynayacağın oyunu sıçayım ya.
Arkamdan adamlar geliyor. Bir dakika vurdum bir tane.
Ha Vural öldü.
Vural!
Bir dakika. Dur dur dur.
<laughs> Vural tava
Vural
Tavayla koşuyor, tavayla koşuyor,
geliyor.
tava, Vural tava, Vural.
tavayla koşuyor. Hayır.
Ama geliyor.
Yok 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 yok.
Vural!
Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Tavama geldi. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Öncelikle sesim halen kısık, bunun için kusura bakmayın. Burada ben Sub-Zero uçak sahibi görüyorsunuz. Onun haricinde Barış abi, Barış Bra, Cem, Cem abi, Kozmik Karınca, yani hepsi bütün yayıncılarla birlikte Arbalet, Tava, Bomba Challenge yapıyoruz Customer'ımda. İnanılmaz eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bizim takımı zaten sol üstte görüyorsunuz. Gidelim.
Mü?
Nasıl alan bu ya? Bu nasıl bir alan ya?
Bana bak.
Bakayım bir dakika orada.
Delireceğim.
Abi bu ne?
Kanka Roza Bo yapabiliriz.
Kanka solumuza gittiler.
Yuh artık.
Abi bunları temizleyelim de hızlıca.
Tamam.
Arbelatlar nerede? Hemen arbelatı verelim.
Hadi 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 hadi. Arbalet zor çıkıyor bu arada, biliyor musunuz?
Arbelet bulmak çok zor bu oyunda.
I need a
Aynen.
O arbaleti bulmak çok zor işte burada.
weapon.
İnanılmaz zor. Seri bir şekilde bütün
Ben
Tava var.
evlere biz bakalım.
Bilmiyorum bir şeylerle.
Nereden kovalıyorlar seni? Kim kovalıyor seni ya?
Arkamdalar, arkamdalar.
Bir dakika.
La ben bomba da bulmadım bu arada. Kapadılar mı bombayı bunu?
ben buldum ben buldum.
Burada
Bende var var. Bende
Duyuyorum,
ben tava
var. Bende
ayak sesi
atışıyorum.
bomba var.
duyuyorum.
Buradalar, buradalar. Gelin tava, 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 tava.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Tavayla saldıralım hemen. Ölmeyelim ama bak, ölmeyelim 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 ölmeyelim.
Havam da yoktu ya.
<clears throat>
Beyitliyor beni, beyitliyor, beyitliyor.
Evet.
Geliyorum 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 geliyorum. Info info.
Oy.
Arbalet bulan var mıdır acaba
Hızlı arka.
Hemen önümde, hemen önümde.
alanlarda? Arbalet.
Alt katta bir tanesi. Oy, ağzında patladı bomba. Ya bir arbelat ver be oyun be.
Bir dakika, çektim bombayı bir anda.
Oğlum nerede ya?
Girdi mi lan o?
Chat.
Girmedi. Aga be.
Vereyim mi arkadan mehteri dalak mı?
Ha bu binada da var, bu binada da adam var.
Ay anasını avradım.
Aslında bir şey değil mi? Onlar dört kişi değiller.
Dalmayın, dalmayın, dalmayın.
Bak onlar dört kişi değiller. Biz dört kişi bir anda eve girsek bir şey yapamazlar.
Burada gel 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 çabuk gel çabuk gel çabuk
Bir dakika.
Gel.
gel, bastım evini.
Zıplıyor zıplıyor zıplıyor.
Atladı atladı aşağı.
Çatıya çıkmaya çalışıyor.
Çatıya çıkıyor, çatıya çıkıyor. Bırak.
Çatıya çıkıyor. Saldırı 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 saldırı.
Çatıya.
Kim o acaba?
Çatıya çatıya.
Yakalayalım onu, yakalayalım yakalayalım.
Allah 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 Allah.
Yakala yakala.
Geliyorum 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 geliyorum.
Bir tane arbalet vurdum, bir tane arbalet vurdum, canı çok az.
Ara. Helal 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 helal. Helal, bir dakika, bana salın. Bana salın.
Lan dur, baga soktun Vural.
Çekil artık şuradan. Çekil çık yukarı.
Buga soktun dur.
Tamam.
Sokam
Ha burada.
Saldır
arbelata sokam,
Aa vurdum.
saldır saldır saldır.
arbelata sokam.
Allah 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 Allah.
Lan kit bastı kit.
Vurun vurun vurun.
Lan ay bomba atıyor be.
<laughs> Adamları bekliyor, adamları bekliyor. Dur. Bir dakika bir dakika, çok güzel bomba atacağım onlara. Dur. Çok güzel bomba atacağım onlara.
Ya ne olur arbelat, hani arbelat?
Bir tane vurdum ama ölmedi ya.
Adam var burada.
Kit bastı kit ya ben de vurdum.
Burada yanımda arbaleti var, arbaleti var.
Evet şu, şu eve gitti, bu eve gitti, bu eve gitti.
Adam var, önümde adam. Önümde adam. Oo buradalar, buradalar. Üç kişi buradalar.
Burada koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor.
Aa!
Dur bir dakika.
Atladılar.
Arbaleti var, arbaleti var, arbaleti var.
Tamam babam da sniper'cıydı.
Onun arbaleti var, onun arbaleti var.
Helal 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 alıyoruz hemen abi.
Yat oğlum. <laughs> Kozmik.
<laughs> Cem abi bitirme bitirme bitirme.
Güzel.
Lan
Arbelat'ı alıyorum.
La
bitirmeseydik ya.
Arbelat'ı alıyorum. Sal arbelat'ı, sal arbelat'ı, sal arbelat'ı.
bitirmeseydin ya.
Ha. Gelin şimdi.
Vurdum bir tane vurdum ona da arbalet.
Kanka niye bitirdin adamı? Neyse saldır buna, saldır buna, saldır buna, saldır.
Ona da vurdum bir tane arbalet.
Saldır buna, çaktım kafasına bir tane.
Bina çıktı kovala kovala.
Bir tane çaktım.
Ye, yedi bir tane. Yedi, yedi, yedi benden yedi.
Bir tane de kafasına çakayım.
Yedi benden.
<laughs> Yakala yakala. Üste kaçıyor, üste kaçıyor, üste kaçıyor.
Üst kata çıkıyor, üst kata çıkıyor.
Kovalıyorum onu.
Atlayacak o aşağı, atlayacak o
Atlayacak aşağı at.
Kovalıyorum onu, kovalıyorum.
aşağı.
Atlarsa vururum ben, atlarsa vururum ben.
Yedi, yedi benden arbelat yedi o. Al, yedi benden.
Çekiyorum ben de. Atladı ya.
Peşindeyim, peşindeyim.
Çatıya çıktı.
Çaktım bir tane. Aa, çak.
Yapma.
<laughs> Düştüm
Kovala kovala.
Nerede lan?
ya, düştüm.
Nerede?
Gitti
Çatıda çatıda geziyor.
Burada, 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 burada önümde.
çatılardan maymun gibi gidiyor bir oraya bir buraya. O evde mi?
Erdem aşağıda mı yukarıda mı?
O evde mi? Erdem öndeki evde mi?
Yukarı kat.
Kesin mi?
Beyler alan geliyor.
Kesin mi? Kesin mi? Kesin mi?
Aa! Burada, burada yanımda.
Aa gördüm gördüm. Bana atlıyor bir dakika. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aa!
Ağzına çaktım. <laughs> Kim bu ya?
Lan buraya gel.
Gel.
Bir dakika koşuyorum ben.
Nereye?
Kovalayın kovalayın. Dışarıda bekliyoruz biz.
Çok güzel kaçıyor maymun mudur ya?
Sen kovala.
Nerede?
Lan yakaladım burada burada gel gel gel.
Bir dakika.
Yedi yedi nasıl ölmüyor lan?
<laughs> Bir dakika.
Lan öyle artık be.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi adam ölümsüz.
Lan oğlum ölmüyor adam, ölmüyor adam.
Bir dakika.
Sub-Zero bu galiba.
Sub-Zero hayır. <laughs>
Sonunda be. Sonunda. Abi bu ne ya?
Nerede o? <laughs> Tümünü açsanıza tümünü. Alihan Bey ne yapıyorsunuz? Alihan Bey tam bir ter döktük.
Lan.
Sizi yakalayalım.
Bırak abi, bırak abi.
<laughs>
Hayır.
Abi arbaletle mermim bitti ama benim loot yapmam
Hayır ya.
Abi benim de yok, benim de yok.
lazım. Alan geliyor.
Elinize sağlık.
Sizi yakalayacağız diye ter döktük.
Abi iki tane arbelat vurdum, inanılmaz ya.
Beyefendi ayıp denilen bir şey var ya.
Vurun.
Nerede?
Ayıp denilen bir şey ne olduğunu bilmiyor mu? <laughs>
Abi benim benim
Bilmiyorum.
Oh be.
acilen şey bulmam lazım.
<laughs> Gelip
Ne lazım?
Bizde yok.
kaldırsalar ya keşke. Biz gidiyoruz. Gelip kaldırsınlar. Biz gidiyoruz.
Oo.
Söyle gelsinler.
Hayır hayır öldür
Aa, gelip
Lan
öldür benim kilim lan
kaldırabilirsin.
öldür, öldür,
öldür.
Hayır hayır kaldırsınlar.
öldür.
Ne olacak ya?
Abi öldür ya, direkt öldür ya.
Ya kilimi versene bana.
Abi ne kadar insafsız bir takımım var yemin ederim.
Ya bak kendi videosu var ya şu an nasıl duygu sömürüsü yapıyor ya.
Aa, hayır abi hayır gerek yok ki.
Sen var ya çok bozdun kendini ha.
Eğleniyoruz zaten.
Sen harbi çok bozdun kendini ya.
<laughs> Geldim.
Allah belanı versin oyun gibi be.
Arabayla geliyorum.
Allah belanı versin,
Kozmin loot'undaki
Pati Bey.
arbelat yok mu ya?
mermiyi aldılar ya.
Pati Bey. Pati Bey arkanızda dönün.
Mermisi var eve
Kank
Mermi yok ki, mermi yok.
koysana eve.
kankaların bir tanesi olan Mehmet bence bana bir tane arbalet ayarladı şu an.
Yok ki.
Yok mu?
<laughs> Ben de yok ben tavayla.
Sende de yok.
<laughs>
Ha, sen Vural Üzül kral, kraldır arkadaşlar.
Anlamıyorum ki.
Vural'a da abone olmayı unutmayın.
Bu videoya kaç like gelsin peki?
Ben ben
Bir yüz bin like gelirse Vural da kendi kanalında bunun onun gözünden onu atacak.
Evet doğru. <laughs> yüz bin like hadi bakalım.
Lan gel gel vereceğim gel.
ne bombam var ya.
Harbi mi? Tamam. Vezir Bey kanalına dostlar abone olmayı kesin.
<laughs> Ya ekmeğinde ya.
Kesin. Bir dakika. Bir dakika.
Ya sen ne ayran gönüllü adamsın be kardeş. Bir duruşun olsun be.
Mermisi, mermisi nerede? Mermisi.
Ulan.
Mermisi işte ufak bir sıkıntı var. Şöyle bir şey yapabilirim.
Kaç kaç var? Tamam. Ya sen cansın. Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Bilal'imin.
Mermi paylaşalım, mermi paylaşalım.
Mermi paylaşalım abi.
Yok ki kanka. dört, dört tane mermim var kanka.
Ya arbelat bulup nasıl mermi bulamıyorsun?
Yalan söylüyor. Bakacağım.
Yalancı. Hayatın yalan
Yalan söylüyor.
Almışlar abi.
ya.
Mermisini almışlar.
Ya hayatı yalan hocam bir tek bunun ya.
Yemin ediyorum yalan söylüyor. Bende sadece dört tane var bak. Gerçekten bir üç tane falan alırım.
Ben de sadece on iki tane mermi var abi. Kusura bakmayın.
Ben sana mermi atmıştım.
Allah'a emanet.
Bugün, bu, bugünü hatırl o anı hatırlıyor musun?
Ya o senin iyi insanlığın ilgilendirmiyor. Ama o da iyi insanlıktan değil, sen bulamadığın için atmıştın.
Gel lan buraya gel.
<laughs>
Mehmet verme Mehmet.
Vermiyorum kanka be.
Al ya abi.
Ya verme verme, bana ver bana.
Vezir Bey kanalına dostlar abone, hala abone değilseniz kesinlikle <laughs>
Çık. Aa bombaladı Tahir birini.
yemin ederim. <laughs> Bende üç tane
Hadi.
Bende yedi bomba var.
bomba, bir tane molotof, dört tane sis,
yedi bomba var bende.
Oğlum bomba bulam. Şuraya da lootlayalım.
dört tane flash bombası.
Vural, Vural sola dön Vural.
Aynen. Aynen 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 gidiyorum gidiyorum.
Bomba falan burada baya bir M
kırk dört saniye seri çıkalım ama.
Bir, biri
L C'nin bombası var.
Seri çıkalım.
dönsün. Vural bizi bıraktıktan sonra geri dönüp oradaki bombaları alsana. Ay Barış öldü bombaya.
Kaskı var.
Ego'da yirmi iki tane mermi var diye benim chatimde şu an spam yapıyorlar.
Aynen. yirmi iki mermi varmış.
Bende yirmi iki tane mermi varsa en adi şerefsiz çocuğuyum.
Bu
Bak o kadar söylüyorum.
İki tane. Bir dakika bir dakika.
Oo. otuz tane mermi olduğu söyleniyor Egoist Pati'de şu anda benim chatimde.
Abi söylenti bunlar. Bunlar
Şehir efsane.
Bunlar gerçekten doğru bence.
gerçekten söylenti arkadaşlar.
Bunlar
Aa Ozan'ı ezdik herif. <laughs>
Ne? Önümde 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 önümde.
Geliyorum.
Nerede lan o? Ses var, görüntü yok, lanet olsun.
Önümüzde önümüzde durdular. Şurada durdular.
Aa harbiden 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 harbiden. Dörtlüler dörtlüler.
Gidiyorlar gidiyorlar.
Dörtlüler.
Erdem önlerini kes Erdem.
Neredeler?
Allah'ım.
Önüne geliyorlar, yoldalar.
Hayır, bana saldırabilir.
Kestim önlerini, kestim.
Hey, bu ne?
Ela vur.
Alanı öleceğiz, alanı öleceğiz, alanı ölürüz, alanı ölürüz, alanı
Ulan bu Erdem'miş.
Lan!
ölürüz.
Lan.
Lan nereye gidiyor bu?
Abi alana gelseniz daha iyi olacak. Alana gelseniz daha iyi olacak.
Bir tane vurdum ama. Ah be.
Nope. Lan ne yapıyorsun?
Oğlum bunlar Sub-Zero'lar lan galiba. İçeridekinin kıyafet Sub-Zero'yla aynı.
Ağzına sıçayım Vural.
Beyler hadi hadi.
Oğlum siz niye oraya gittiniz?
Ağzını...
Ben gidiyorum.
Siz ne yaptınız abi?
Kışkırtma çekiyor bana burada ya.
<laughs> Benim yakıtım çok az ya.
Ne
Sizin yakıt ne durumda?
Abi M iki yüz kırk dokuz var içinde.
Beni ezerken kullandı.
Dur ben bunu
Hayır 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 hayır.
<laughs> Devam
Bana şey
salıyorum, ben bunu
devam.
yapma, hayır.
salıyorum. Bir dakika, beni alın, beni alın, beni alın, beni alın.
Hayır.
Gel.
Ya bak otuz tane mermi var diyorlar sende. Bu doğru mu?
Yalan abi. Allah belamı versin ki yalan ya.
Bir dakika. A, a.
Amin amin amin.
Solda araba, solda araba, solda araba, solda araba.
Arkamızda araba geldi. Araba geldi.
Şuradan kapatalım, buradan kapatalım onları.
Geliyorum ben de.
Aa tek başına vur vur vur.
Mermi harcamak istemiyorum ki. Bak varsa mermi harcayacağım. Varsa harcayacağım.
Bir tane iki tane. La ben veririm sana vur. <laughs> Aa bunlar da geldi.
Tamam.
Vurdum bir tane, bir tane vurdum.
Çarpıştılar. Bir dakika.
Bir tane vurdum.
Ay çok yakındı. Bir dakika, çok yakındı.
Şipe mi?
Şunun önünü önünü kesin önünü.
Ananın avradının avradını
Aa
Lan
diyecektim.
arabadan düştüm. Beni al.
arabadan atladı.
Bak.
Ezecekler. Beni ezecekler.
Tamam.
Beni al.
<laughs>
Gel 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 gel
Aa bomba yedim.
Evet.
gel gel yanıma gel yanıma gel.
Ezecek, ezecek, ezecek.
Yanıma gel yanıma gel yanıma gel.
Yok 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 yok. Gel.
Ezecekler.
Gel.
Vur vur adamları vur vur adamları vur vur.
Bir dakika.
Dur cam basıyorum, cam basıyorum.
Vurmuyorlar ki vuralım, lanet olsun böyle şey ya.
Nereye gittiler?
Ben bayağı vurdum. Burada arkada arkada.
Bak abi taktiği söyleyeyim mi? Buggy ile önünü kesiyoruz, biz Toros'ta sonra vuruyoruz.
Ay.
Vurdun şu an. Bomba at bomba at Ego.
Oy bomba atıyorlar. Bomba son alanda aşırı lazım olacak.
Üç tane bombam kaldı oğlum. Son alana saklayalım bombayı.
Evet aşırı lazım olacak. Bende dört var. Bir, bir tane de molotof var.
Nereye gitti bunlar?
Ne burada?
Nereye? Ay neyse benzin
Onların mı bizim mi?
Aa!
bitmesin diye şey yapmak istemiyorum.
Yakıt yok mu? Başka yakıt yok mu?
Solumuzdalar. Solumuz solumuz solumuz. Gel takım bak bak bak.
Vurdum, bir tane vurdum.
Abi benzin bittiğinde biz öleceğiz.
Güzel. Vur vur vur.
Ben döndüm Burak'lara gidiyorum.
Vur bir daha.
Bir daha vurdum.
Ver.
Evet evet. Evet evet onlara git, onlara git.
Devam devam.
Boku yedik bu arada.
Neyi bekleyelim öyle?
Böyle bekleyek aynen.
Bizim var biraz daha
Erdem böyle bekle.
Şöyle
benzin aynen.
Aa, şuradan
ben içeri geç.
Son benzini adam ezmeye kullanırız.
araba geliyor.
Adam ezmeye kullanırız bunu.
İçeri geçeyim. Üstte adam var. Üstte adamlar var. Bak bak kimler acaba? Bu şu takım kim çok merak ediyorum ben. Sabahtan beri etrafımızda da.
Değil mi? Sabahtan beri kovalaşıyor.
Aynen.
Durdular durdular. Orada durdular bu arada.
Evet evet. Oo!
Atladılar geliyorlar.
Saldırıya geliyorlar.
Bunların da benzini bitti galiba. Dalak mı?
Onların da bitti.
Onlar dalak dalak dövüşek gel gel.
Dalak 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 dalak. Sağdan gidek, sağdan gidek, sağdan gidek.
Bomba harcamayın.
Ben bir tane bomba deneyeceğim oraya.
Arkadan bir araba sesi geliyor. Ar arkadan.
Araba geliyor arkadan.
Arka araba geldi, ezecek.
Ezecek, ezecek ağacık. Ay ez.
Kaç.
Aa!
Kaç kaç kaç.
Ezemez ezemez. Vurun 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 vurun.
Aa, bir dakika. Dur. Kim bunlar acaba?
Bomba geldi bomba geldi.
Dur.
Oy vurdum bir tane.
Üst bize bakacak, üst bize bakacak, üst bize bakacak.
Bir tane vurdum bir tane vurdum ona.
Üst ne yaptı, üst ne yaptı, üst ne yaptı, üst ne yaptı?
Gel gel gel.
Bak araba bizim arabada durun. Bizim arabaya yakın durun.
Safe değiliz, safe değiliz, safe değiliz, safe değiliz, safe değiliz.
Ez.
Safe'e koşun, safe'e
Hay
Ulan yedi bir tane
koşun.
Allah.
Safe'e koşun, safe'e koşun.
bomba at, şey, ok atıyorlar bana, ok atıyorlar.
Erdem go go. Erdem seyfe go go
Abi
Bir dakika.
go.
biraz mermi versene şuradan biraz.
Bir dakika, bir dakika. Evet mermi paylaştır, mermi paylaştır.
Gel gel attım gel. Attım yere.
Bende de çok az var. Kanka bana da bana da lütfen,
Tamam.
Gel gel Vural, ben vereyim sana.
lütfen, lütfen.
İndim.
Lan para
Gel Vural.
Geliyorum.
kalmadı. Yürü yürü.
Vural gel.
Paylaşalım, paylaşalım. Koşun, koşun, koşun.
Bas bas airdrop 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 git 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 airdrop'a git.
Hayır. Ha sen orada mısın?
Droptalar droptalar.
Gel.
Droptalar aynen.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Al şunları.
Arkadaşlar tekrardan Vezir Bey kanalına.
Erdem yapıştır.
<laughs> Araba, araba geliyor.
<laughs>
Araba geliyor.
Aa vuramadım.
Aa ezildik. Allah.
Ezdirme, ezdirme, kendini ezdirme.
Ana ölüyorum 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 ölüyorum.
Dur dur dur.
Ölüyorum. Ana Aa!
Erdem tava çekler.
Aa!
Aa, bir dakika bunlar beni ezmeye çalış.
Help! Help me!
Erdem.
Help me! Help me! Aa, eziyorlar.
Vurdum bir tane, bir tane vurdum, bir tane vurdum.
Vallahi ölüyorum, vallahi ölüyorum, vallahi ölüyorum.
Bir dakika.
Koşun lan!
Beni ezecekler, beni ezecekler.
Bir dakika.
Tavalamaya geliyorlar.
Lan koşun lan!
Uy,
Bir dakika, koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Tavalamaya geliyorlar.
Lan!
lan arabayla ezdiler.
Ben alana koşuyorum, alana koşuyorum.
Tavalayacaklar beni.
Lan help help lan!
Alana koşuyorum. <laughs> Abi.
Ya
Lan! Tava yiyeceğim.
Ah.
Tava yiyeceğim.
Abi şu arabalar çok tehlikeli.
Aa! Tava yiyeceğim. Çok korkuyorum.
<laughs>
Hayır.
Dur oraya bir tane bomba atacağım.
Vural!
Aramızda.
Oraya bomba atacağım.
Vural!
Bana koş.
Hayır. Hayır.
Bana koş.
Hayır.
Bana.
<laughs>
Ya Vural gelsene!
Bir dakika bir tane daha. Kanka nasıl? Bombayla bayılttım, bombayla bayılttım.
Ya sizin ağzınıza tüküreyim,
Bomba. Bir dakika, bir
Vural
yardım
dakika.
oynayacağının
etsenize ya.
Bir dakika.
oyuna sıçayım Vural oynayacağın oyuna
Vural senin oynayacağın
Benle
sıçayım lan.
oyuna oturayım ben ya.
konunun hiçbir ilgisi yok. Uzaktan yakından ilgisi yok. Ben ben alan
Ya uzağı mı var?
Ya
dışından geldim.
Mahvettiler beni orada ya.
Vural ne yaptın Vural?
Tony.
Öldürdüm onu. Ben alan dışından geldim. Benimle alakası yok. Durun. Sakin olun.
Vural benim loot'a git Vural.
Ya Vural senin oynayacağın oyuna sıçayım ya.
Lan bir dakika durun, susun
Vural
Senin
artık.
solla adamı.
oynayacağın oyuna sıçayım ya.
Arkamdan adamlar geliyor. Bir dakika vurdum bir tane.
Ha Vural öldü.
Vural!
Bir dakika. Dur dur dur.
<laughs> Vural tava
Vural
Tavayla koşuyor, tavayla koşuyor,
geliyor.
tava, Vural tava, Vural!
tavayla koşuyor. Hayır.
<laughs>
Ama geliyor.
Yok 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 yok.
Vural!
Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Tavama geldi, tavama
Vural!
Aa tava.
geldi, tavama geldi.
Tava kurtardı, tava kurtardı.
Bir dakika kit basmam lazım, kit bas.
Tavadan sıktı beni.
Sağdan yiyeceksin, sağdan yiyeceksin.
Yok yemem yemem.
Lan yiyeceksin lan!
Yemem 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 yemem. Bir dakika bir dakika bir dakika. Allah'ını sever bana yardım etsin.
Vural!
Gel gel gel.
<laughs> Dur dur. Dur. Allah aşkına bana yardım edin bir dakika. Dur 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 dur. Burada bir yerde pusan var.
Vural alt, altta biri daha var Vural!
Burada bir yerde pusan var. Bir dakika. Ne? Ananı satayım.
Allah seni!
La la. <laughs>
<laughs>
Ya, ya abi ya. Çok güzel bomba attı ya.
Ağzınıza sıçayım. Sub-Zero öldürmüş beni. Bura, Sub-Zero'yu orada bitirseydik.
Beni de Sub-Zero öldürdü bu arada.
Vural ağzına sıçayım.
Beni de Sub-Zero. <laughs> Beni de o öldürdü, beni de.
O
<laughs> Arkadaşlar bu da şeyin devamı bu arada.
orada biz orada iki saat geberdik, delirdik. Sen gittin orada Tinder'da karı kıza tövbe tövbe.
Bu kalitede.
Orada takıldın ama
<laughs>
Ne oluyor ya?
bize yardım etmedin. Abi bu, ben Vural'la bir daha konuşmuyorum ya.
Abi.
G G abi.
Gerçekten çok eğlenceliydi bu arada.
Nasıl abi? Hani
Ya bırak ezildik, ne
Abi çok eğlenceli.
eğlenceliydi?
eğlencesi, bırak ya.
Barış ki.
Arbalet olmasa eğlenceli değildi bu arada.
Evet.
Arbalet
Evet.
Bu arada arbalet
Yüzde
Aynen aynen.
olmasaydı kim diyordu tava bomba Barış abi diyordu ya. <clears throat>
Tava
Ben, ben,
Barış diyordu.
bomba da zevkli abi.
ben size dedim abi.
Araba kapışması yapıyorsun.
Herkes öldürür sevdik
Arbelatsız olmaz abi böyle bir şey.
Arbalat.
Barış'ı.
Arbalet.
Apollo.
Dostlar yayıncılar arası eğlencesine böyle bir şey yaptık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gerçekten ben çok eğlendim. Sonunda biraz anla ki bak herkes öldürür sevdiğin diye bir şey var ya. Biz kıyamadık ama gördüğünüz gibi Pochinki'de terk ettiğim Sub-Zero. Buradan videoyu izliyorsan başka da bir şey demiyorum. Ama çok eğlenceliydi. Beğendiyseniz lütfen like'ları unutmayın. Onun haricinde buraya kadar izleyen herkese kocaman teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Bay bay.